Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce, yani daha az önce gördüm şehir kurduğum videonun part 2'sini yaptım ve 347 görüntü. Ben sadece 11 like ve 347 görüntülenme gördüm. Bu şaşırtıcı. Ben bir yemek yemeye gitmiştim. Bu beni çok büyük şaşırttınız arkadaşlar. Ben sizden sadece 100 görüntülenme istemiştim. Siz bana 347 görüntülenme, çok büyük bir görüntülenme. O değil, şimdi hemen devamını. Daha bir günde 3. bölümü atıyorum. Böyle giderse şehri bayağı güçlendiririz arkadaşlar. Yani bayağı iyi bir şehir olur yani. Evet arkadaşlar. Bunda da yine aynı. 100 görüntülenme ve bu sefer indiriyorum. Belki yani rekor kırmazsınız tabii. Ben rekor kıracağınızı pek düşünmüyorum ama 5 like istiyorum bu sefer sizden. Ve şimdi evet, gördüğünüz gibi yapmaya devam ediyorum ben. Evet arkadaşlar, buralar boş kalacak. Yani belki buralara bir şey de yapabiliriz. Yorumlara atarsanız bakabilirim. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bir öneriniz varsa buradaki boşluğa hemen yaparım. Arkadaşlar bu sefer seri başlıyorum. Niye? Çünkü yine 15 dakika video çekeceğim yani. Çok uzun uzun çekmeyeceğim. Evet. En son bir şey yapmıştık. Belediye başka şey yapmıştık. Şimdi bak ben şurada buz şeyi var. Bana kum lazım. Kum. Kum var mı burada? Burada kum iyi olurdu. Ben şimdi kendime birazcık tahtam vardı hatırladığım kadarıyla. Bakayım bir. Evet, tahtamız var. Ben yatak yapacağım ve madene gideceğim. Bu ilk oluyor, daha yeni madene gideceğim. Çünkü yeni bir bina yapacağız. Evet. Yeni bir bina. Evet, gördüğünüz gibi önceki videoda küçük de olsa şöyle bir ne desem bir belediye başkanı binası yapmıştık. Böyle buradan konuşmalarımızı ve binaları açma şeyini yapacağız ama ki tam bitmedi. Olsun. Şimdi biz ne yapacağız diye sorarsanız, biz ne yapacağız? Biz bir hastane yapacağız. Ay, hastane diyorum. O bir sonraki video. Size demiştim, şurada bir boş alan açmıştık. Yani büyük bir alan açmıştık. Oraya buğday muğday bulabilirsem, evet şurada.
Koyunları götüreceğim ama bunu bu videoda yapamayabilirim. Çünkü 15 dakikada madene fazla inebilirim. Neyse. Şimdi ya da madene inmeyeceğim. Tahtadan. Ama bu sefer büyük bir şey yapacağım. Neydi adı? Böyle aklıma gelmiyor. Evet arkadaşlar, şu an aklım gitti benim. Beynim yandı. Ah. Ah. Tekrar hala hatırlamaya çalışıyorum. Of. Ne? Senden bunu beklemezdim. Büyük bir otel gibi bir şey yapacağız. Arkadaşlar lütfen videoya siz yoruma atın. Adını unuttum. Adını tam bilmiyorum ama bize bayağı bir odun lazım. Çünkü bayağı uzun yapacağız. Bayağı katlı yapacağız. Bir bina yapacağız yani. Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi buraya ektiğim bina ağaç büyümüş ve bir çam ağacı gibi bir şey oluşturmuş ama meşe ağacı aslında. Evet, gördüğünüz gibi burada da yaprakların bir değişimi var. Burada da aynı şekilde. Burada biz şuradaki odunlara ulaşamamışız. Hemen onlara da bir ulaşalım. Evet, şimdi şunu ver. 1. Şu 3, şu 4. Oh maşallah. Arkadaşlar bunlar bize çok lazım olacak. İlk katını yapalım bari. İlk katı çünkü önemli. Ama ben bunda iki kat yapabileceğimi düşünüyorum. İnşallah yaparım. Şu videonun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. İzleyemezsiniz yoksa. Yani insanlar sıkılır. Hızlıca. Of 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 of. Hadi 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 hadi. Baltam da kırıldı. Tamam, bunlar kalsın. Şimdi yerdeki odunları alacağım. Tamam, akşam oluyor. Evet, hemen yatacağım, hemen hemen. Abi akşam oldu işte. Bari dur şu odunları çevireyim. 19 odunum olmuş. Evet, bence ilk katı yaparız diye düşünüyorum. Hemen uyuyalım.
Evet, şimdi buradaki bina, yani büyük binayı manzaralı bir yere yapmak için şuraya uygun gördüm ben. Bence bura iyi gibi. Şuradan başlıyorum. Şöyle 4 4. Burada arkadaşlar bu ilk kat olduğu için ilk kat kötü olabilir yani. Sıkıntı yok. Çok mu az? Hop hop. Tamam, çok değil ya. Hop hop. 6 tane kalsın. Dur, 6 tane kalsın şimdi burada. Hemen bir çalışma masası. Bir tane kapı. Kapı kapı kapı. Heh, kapı. Bir tane kapı yap. Of. Hadi vakitten gidiyor ya. Hop hop. Evet, güzel. Kazalım. Evet arkadaşlar, burada buraya deri botlarla girmeniz lazım. Deri botla giriniz diye bir şey de yapacağım zaten. Oraya kaç yaptık? 2 yaptık. Buraya da o zaman 2 yaptık. Tamam. Şimdi şu şekilde ilk katı yapalım. İlk kata da bir şey koymayacağım. Yani bu giriş katı. Kat da bitecek artık herhalde. Tavanı taştan yapacağım. Taş içinde yine madeni falan gideceğiz. Yine zar zor bitti ilk kat. Evet. Bir de şuradaki karları da bir kazalım. Bunları kazıyorum. Çünkü yeri de tahtadan yapacağım. Yeri neden tahtadan yapacağım sormayın. Çünkü bazıları deri bot falan yapamaz belki. İnek kesmek yasak olacak çünkü. Bayağı bir kar. Hop hop. Hop.
Evet. Odunumuz yetmedi. Ne kadar şanslı. Odunumuz yetmedi. Ağaç da yok. Vallahi ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Şurayı biz bir kazıyalım ilk önce. Kazalım yani. Bunları kazalım. Ağaçlarımız da büyüsün. 10 dakika oldu şu an video. Bak 10 dakika oldu arkadaşlar. 5 dakikamız kaldı. 5 dakika. Sen şöyle. Of of. Vallahi yoruldum ya. Aa, buradaki ağaçlar büyümüş, güzel. Kendime hemen balta yapacağım. Koş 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 madene koş. Hop. Bam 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 bam. Arkadaşlar şu an çok hızlı, çok seri yapmaya çalışıyorum. Bu ne lan? Gördüğünüz gibi çok seri yapıyorum şu an. Bayağı bir taş kazmam gerekecek ve bugün galiba ikinci katı yapmaya çalışacağım ve birazcık da yapmak daha doğrusu benim zorum. Yani zorundayım. Çünkü tamam. Kapıyı koydum. Blok yapacağım. Evet, kar bloğu. Bunlar ihtiyacım olacak. Hadi hadi hadi. Bir tane daha yap. Hop. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi dur, ben nereye gidiyorum? Hadi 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 hadi. Arkadaşlar artık hızlılıktan beynim yandı. Evet, hemen balta yaptım. Sen de şöyle bir seni de kıralım. Şöyle seni de kıralım ve şöyle iki tane de ağaç dikelim. 3. En uzağı da bu olsun artık. Şurada kum var mı Allah aşkına? Oo. Biz madenin yanında mı yaptık ya? Neyse. 12 dakika oldu şu an. 12 dakika oldu. Koş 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 koş. Şurayı bari kar böyle kaplayalım mı?
Tamam. Koş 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 koş. Hop hop. Taş da topladık galiba yeterince. Evet, toplamışız. Evet arkadaşlar. Güzel bir merdiven yapmayı planlıyordum. Yani şöyle dur, biz tahta hemen çevirelim. Tamam. Tamam, şunları alalım. Hop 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 hop. Tamam, şimdi arkadaşlar maalesef ki benim istediğim merdiven türünden yapamayacağım. Yani normal merdivenden yapacağız. Hop hop hop. Yanlış yer. Şurayı ver. Şurayı aç. Böyle çıkacağız maalesef ki merdivenle. Yani basit bir çıkış olacak. 13 dakika, hadi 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 hadi. Birkaç tane çubuk ver bana. Bayağı bir merdiven. Ve ilk katımızı yaptık. Tamam. Güzel. Bir de şuraya bir pencere açalım. 1 2. Şimdi son olarak da bunlar için bir cam toplamak için şurada kum gördüm. Kum. Abi ya, buralara geri çıkmak istemiyorum ama mecburuz. Video için yapacağım. Normalde de yaparım da. Saldır aldır aldır aldır. Buralarda yok mu? Ne şanssız. Şanssız dediğim bir saattir yanımızda mağara var. O ne? Köy. Vallahi de köy. Bas bas köye bas köye bas köye bas. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Yani 20 dakika olacak. Çünkü şu an köy buldum. Ben de niye koşuyorum? Arkadaşlar şans. Vallahi ben şey yapmadım. İlk videoda istemiştim çok video çıksın artık. Köy arıyordum. İlk videonun aslında başlangıcında da istiyordum. Ben ilk videonun başlangıcında bir deneme yaptım. Çölde doğduğum için maalesef bir videoyu sonlandırmak zorunda kaldım. Öldüm çünkü. Evet, şöyle hemen. Buradaki patateslerimizi alalım. Çok iyi. Buraya gelmemiz çok iyi oldu. Video 20 dakikada olmayacak bu arada. Şaka yaptım. Abartmayalım. Burayı boş ver. Madenci fırını istiyorsun. Şurayı da geç. Boş geç. Buraları. Evet arkadaşlar. Her YouTuber gibi ben de bunu... Aa, bir dakika, benim bloğum var mı? Blok kontrol, blok kontrol. Tamam. Hop vurdum vurdum. Kaç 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 kaç. Hop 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 hop. Geliyor geliyor geliyor.
Hayır. Allah! Tövbe tövbe bismillah, tövbe bismillah. Korktum lan. Bir dakika dur. Bir taktik var. Şunun kapısı nerede burada? Tamam. Giremez herhalde buraya. Değil mi? Yani giremezsin herhalde. Dur dur. Evet arkadaşlar, birazcık değişik bir taktikle öldüreceğiz. Ve hadi öldü sonunda. Benim hemen şurada bir uyuyacağım. Abi ev yok mu şu an yani? Gel şuraya. Oo, burada çiftlik de var. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Çünkü video on zaten bugün 17 dakika sen bir çık. Ben uyuyacağım burada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.